Merhaba arkadaşlar, ben Behlül Voiicez, hoş geldiniz. Sizinle beraber mükemmel bir mod olan, burada Yeşilçam yazdım. Yeşilçam. Mükemmel bir mod olan, tekrar söylüyorum, mükemmel bir mod olan. <laughs> Mükemmel bir mod olan dediğim biliyorsunuzdur, beni tanıyanlar bilir. Modun adını unuttum AMK. Neydi lan modun adı? Web neydi lan? Unuttum, modun adını unuttum, bir saniye. Neydi? Ha, web displays. Evet. <laughs> Lanet olsun, zaten siz başta görüyorsunuz. Web displays diyorsunuz bana ama ben tabi burada görmediğim için unuttum. Web displays modu. Bu mod harika olduğu için size tanıtmak istedim. Modu gezinirken bir yerde gördüm ve tanıtmak istedim. Harika mod benim tarafımdan. Bu mod ne işe yarıyor? Az önce gördüğünüz gibi şu dışarıdaki koyunun ebesini neyse. Ne işe yarıyor mod? Az önce gördüğünüz gibi film izleyebiliyorsunuz. Böyle bir oda yaptığınızda kendinize, senin soyunu sikeyim, neredesin? Bu mu? Az önce gördüğünüz gibi bu modla. Lan hayvanlar bana mı karşı lan? Az önce gördüğünüz gibi bu modla. Az önce gördüğünüz gibi bu modla mükemmel bir film salonu yapıp film izleyebilirsiniz kendinizce. Ben Yeşilçam izlemeye karar verdim. Neden öyle bir karar verdim bilmiyorum. Sadece bu işe de yaramıyor ayrıca. Bakın şimdi. Ben bunu normal bir... Hatta dur, öyle yapmayayım. Normal bir bilgisayarmış gibi kullanabiliyorum. Bakın. Allah rahmet eylesin rahmetli Kemal Sunal. Anlıyoruz. Ne? Bakın böyle ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor bu. Niye gelmedim buraya? Yorumlar. Soldaki şey mi oluyor sadece? Yorumlar yok. Neden yok? Ya işte bunun göstermeye çalıştığım mantığı, biz bunu normal bilgisayar olarak kullanabiliyoruz. Nasıl mı? Bam. Buradaki lanet olası dev gibi klavye sayesinde. Evet. Klasik bir Türk kekosu LOL oynuyorum. Ve en sevdiğim kanal Voices'a girmeye karar verdim. Bilgisayarımın klavyemin başındayım. Klavyeme giriş yapıyorum ve hemen Yeşilçam yazısını siliyorum. Oraya Voiicez yazıyorum.
İşte en sevdiğim kanal, şu silüete bakın. Bu çıkıyor. Boom. Ters tıkla açıyorum ve bakalım burada hangi video varmış.
Merhaba millet, ben Behlül Voice'a hoş geldiniz. Sizinle beraber çok cool bir videoda beraberiz. Bu video Minecraft'ta bilinen, çok az bilinen şeyleri size göstereceğim.
Sizinle beraber çok cool bir videoda beraberiz nedir arkadaşım? Kendimden tiksindim şu anda. Aa elim, aa bakın şey oluyor. Ne denir ona? El işte, şu el, şu el. Neyse. Anladınız siz demek istediğimi. Evet, bu böyle şeyler oluyor. Ayrıca buradan upload yapabiliyor musunuz? Hiç denemedim acaba. Acaba yani. Mi? Peki sorarsınız bana Behlül arkadaşım. Bu sadece YouTube için mi? Hayır. Yanına gidip shift'e basılı tutup sağ tıka basın. Buraya URL kısmına istediğiniz sitenin adını yazın. HTTP eşittir çift slash www nokta b, hayır hayır, bunu bu olmaz. Www nokta ne yapalım? Klasik yapalım. Google.com. Okey. Tabi bu ses çıkması normal değil. Benim <laughs> 1.6.4'te yükledim bunu. Hani Minecraft videosu, Herobrine videosu çektiğim için böyle değişik sesler, değişik moblar var biliyorsunuz yine. Evet, göstermeye çalıştığım şey bu arkadaşlar. Sadece YouTube değil, istediğiniz URL'ye sahip her yere girebiliyorsunuz. URL'ye sahip olması şart tabi. Buradan girip bilgisayarıma giremem. Bir internet web sitesi, web ağı üzerinde olması lazım. Mesela ben Google'a ne yazayım? Google ne yazılır? Google'a yazılan en Google'a yazılan ilginç şeyler. Evet. İlginç şeyler zıplayıp durmasa bir de çok güzel olacak. ESC ile klavyeden çıkıyoruz. Çok komik. Evet. Ne yazılıyormuş acaba? Çok merak ettim. Ya bu yazılmıyor. Evet, buna eminim. Reklamlar, reklamlar, reklamlar. Evet, biraz bebek nasıl yapılır? <laughs> Peki. Kızları nasıl ipe dizerim? Selena <laughs> gerçek mi? Allah seni top etmesin. Para kazanmak için çalışmak gerekir mi? Facebook'ta arkadaş edinme. Rüyamda XD nedir? Hadise ve zenciler öpüşürken dudak yalanır mı? Counter Strike paketi. Kro olmamak için ne yapmalıyım? Türkçe öğren. Eli yüzü düzgün helal süt emmiş kız. Selena ve Burak öpüşme oyunu. Aman Allah'ım. Selena'nın ne çok fanı varmış meğersem. Speedy Gonzales gibi <laughs> nasıl koşarım kardeşim nesin sen diye iş yapmış adam yana. Knight Online GD'sini nereden alırım? O kadar GD'ci var kardeşim. Google nedir? Ki bunu Google'da soruyorsunuz. Araba anahtarımı kaybettim. Ne yapmalıyım? Ulvi kimdir? Erkek kız. Ekmek kaç para? 50, 80 kuruşmuş bunu yazdığı zamanlar. Şu an 75 kuruş. Ankara'da 75 kuruş. Burhan Altıntop Gari. Gay mi demek şimdi? Orijinal çoraplar var mı? Korsan olsa olmaz mı? Senin de soyunu sikeyim. Neyse. PC'imde geri dönüşüm kutusu bulamıyorum. IQ testi. D Smart kanalını göster. <laughs> İnce anladınız mı bilmiyorum ve bu böyle. Ben <laughs> daha fazla kaldıramayacağım bunu. Ciddi ciddi kaldıramayacağım. Şimdi geri gelme tuşu vesaire yok şu an sanırsam. Şu an değil, bilmiyorum. İleridekileri bilmiyorum. İleri versiyonları bilmiyorum. 1.6.4 oynuyorum şu anda. Ne yazacaktım ben buraya? Evet. Web. Şu an kötü bir şey çıkacak diye korkuyorum. Mod 1.6.4 Enter. ESC'ye basmayı unuttuk. Evet, bakın şimdi. Size indirdiğim yeri buradan göstermek istiyorum ki değişiklik olsun diye. Burada mod tanıtımları var. Arkadaşlar Minecraft Türk'ten, Minecraft forumdan pardon. Web Displays, evet bu. Bad Request bu değilmiş. Hadi baba şimdi geri gel. Backspace değilmiş. Geri gelme tuşu. <laughs> Allah kahretsin. Geri gelme tuşu. Kesinlikle hiçbir fikrim yok. Hemen yanına gidiyorum. Buraya Google yazıyorum. Tekrar yazacağız aynı şeyi. Web Displayer mod 1.6.4. Okay. Sakın yanlışlıkla sol tıka basmayın. Çünkü sakıncalı, tehlikeli. Şimdi minecraftforum.net'te açılmıyormuş. Bunu da deneyelim. Bastık mı? Hiç fark etmez. Sonuçta aynı moddur tahminimce. Ya o fikir.
Hadi. Açılmanı istiyorum ama. Come on. Hadi o orijinal şeyi aç. Başla, aç aç aç. Aç. Şimdi arkadaş. Bu internet sitesini açmıyor. Ya ben şu an kendi tarayıcımdan görüyorum. Evet, kendi tarayıcımdan çok rahat bir şekilde görüyorum ama nedense ne denir ona? Bunda açmıyor. Bad request hatası veriyor. Olmazsa başka bir tanesini deneriz. Nasıl fikir arkadaşlar? Ctrl Al, sil, bam. Evet. Aynı modun bir tanıtımını yapmış bir başka site. Dışarıdan tavuk sesi geldi. Evet. Bunu küçültme olanağımız şöyle ki var. Söyleyeceğim hemen. İlk başta burada crafting'i göstermek istiyorum. Burada bu şekilde yaptığınız takdirde elinizde şu 16 tane şu web screen'den veriyor. Bunu yaptığınız takdirde burada buton var, onu kaçırmayın gözden, ben kaçırmıştım. Bize wireless linker veriyor ve böyle yaptığımız zaman şu elemanları iki tane pressure plate'i yan yana koyarak elde ediyorsunuz. Ben söyleyeyim size. Bir tane de klavye veriyor bize. Bunlar bize yetiyor. Ben hemen nasıl yapıldığını göstermeye geçeyim. Mo Creatures modu sağ olsun. Time set 0. Evet, bakın şimdi. Minimum 2'ye 2 olma şartıyla. Bir saniye, ben şunu bir şey yapayım. 2'ye 2 olma şartıyla biz kendimize bir ekran elde edebiliyoruz. Zaten welcome shift right click to bilmem ne bilmem ne diyor. Ben burada bayağı bir büyük yaptım ki 2'ye 2'den büyük sadece ve sadece. Mesela ben bunu 20'ye 20 yapabilirim herhalde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14'e 14 yapabilirim herhalde. Yani şimdi gerçek ekran gibi düşünün ve o genişleyeceğini, uzayacağını ona göre ayarlayın. Mesela içerideki aşağı doğru kaydırmak zorunda kaldık sürekli. Neden? Çünkü çok aşağı doğru çok basıktı. Yani dardı. O dar olmasaydı, yani böyle geniş olsaydı ki bu birazcık daha geniş sanırsam. Bakın şimdi. Yan tarafı enine boyuna, yani enine olarak boyundan daha. Şunu bir saniye, fast. Şu an nedense kasıyor. Sanırım Fraps ile ilgili bir sorun var. Birkaç oyunda da aynı şey yapmaya başladım. Neyse. Enine göre gördüğünüz gibi bayağı geniş ama boyuna göre basık kalıyor gene. Az önce söylediğim gibi. Hemen onu düzeltelim.
Bakın şimdi oldukça geniş değil mi? Şimdi aynı şeyi buna yapıyoruz. Shift, yani normal bastık çıplak yerde, sonra Shift sağ klik google.com. Evet, bakın içeridekinden çok daha seksi oldu. Hatta göstereyim, bir karşılaştırma yapalım. Gördüğünüz gibi. Burada ayarlamayla uğraşıyoruz ama burada gayet açık bir ekran edasında zaten güzel, cool, seksi bir dizayn. Evet, buraya istediğiniz herhangi bir şey koyabilirsiniz. Yaptığımız keyboard'u böyle koyuyoruz. Wireless linker'ımızla bu ikisini birbirine bağlıyoruz. Mesela yanına gelip ters tık, yanına gelip ters tık yapmazsam gördüğünüz gibi keyboard not linked diyor ama bunu buna link bağladığımızda bunu da buna bağlarsak ikisini birbirine bağlamış oluyoruz ve yazacağımız yere gidip seçiyoruz ters tık ile. Buraya tıkladığımızda istediğimizi yazabiliriz. Ne yazalım? Kro olmamak için ne yapayım? Kro olmamak için ne yapayım? Ali, ıy ne kro bir isim. Ne yapayım Ask FM. Allah belanı versin senin gibinin. O tövbe estağfurullah. Tövbe. Ben hemen içeri kaçıyorum. Biraz daha izleyici kitleme uygun bir şeyler göstereceğim size. Gel buraya. Evet, şu an Minecraft'ta bir sorun var. Yüklediğim bir moddan dolayı olsa gerek. Hayvan gibi. Hatta şeyde şu ostrich miydi? Tavus kuşuna benzer yaratıklarda olduğunu düşünüyorum aynı şeyin. Yani sorunun. Ben şuraya ne yazacağım? youtube.com The Voiicez. Size göstermek istediğim bir şey var çünkü ve çünkü ve çünkü. Bir özelliği daha var.
Merhaba millet, ben Behlül, Voice'a hoş geldiniz.
Evet. Bunu full screen yaparsak benim bu muhtemelen kaydım durur çünkü flash'a geçiyor arkadaşlar. Full screen yapmanız biraz bu modda imkansız herhalde. Şimdi şöyleydi. Evet, bu Minepad. Ne yaşadığını şimdi göstereceğim size. Alıyorsunuz, yanına geliyorsunuz ve bam. Ekran elinizdeki tablete bağlanmış oluyor. Çok güzel değil mi? Gittiğiniz yere bununla gidebiliyorsunuz. Harika. Evet, linki gene de verdim. İndirmek isteyen varsa indirebilir. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşunuza gittiyse arkadaşlarınızla paylaşın. Birkaç videom var. Mesela şu izlediğiniz video. İnsanlar ciddi ciddi izleyip ciddi ciddi emeğime saygı duyup paylaştığı için bu kadar. Bakın 245.000 view almış, izlenmiş 3 ayda. Çok teşekkür ederim bunun için ayrıca. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu mod tanıtımının sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.